Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu harç başka bir projeden arttı arkadaşlar. Başka bir şey yapıyordum. Elimde biraz harç kaldı. Harçla ilgili ne yaparım diye düşünürken aklıma güzel bir fikir geldi. Ama öncelikle harcın içeriğinden bahsedeyim size. Silikon bazlı derz dolgu tozu ve çimento bazlı seramik yapıştırıcıyı bir araya getirdim. Aynı oranlarda. İçine biraz tutkal kattım ve bu kıvamı alacak şekilde, yani lapa kıvamına gelecek şekilde de su kattım arkadaşlar. Harcımı bu şekilde hazırladım. Şimdi harcı kenara alalım. Şu spotları bir çekelim bakalım. Bir bit pazarı gezisinde bu spotları bir tezgahtan aldım arkadaşlar. Parayla almadım. Abi verdi bunları bana, atacağım zaten dedi. Ben sordum ne kadar dedim bunlar. Atacağım onları ben, al senin olsun dedi. Çok sevindim. Dedim bunlarla mutlaka bir şey yaparım ki 3 tanesinin lamba kısmı kırılmış arkadaşlar. İçi de boş ve ışıl ışıl. Bakar mısınız şu ışıltıya? Hemen aklıma bunlarla şamdan yapmak geldi. Elimde şöyle mika bardaklar var. Şimdi içlerini güzelce tarihi geçmiş olan el kremi ile yağlıyorum. Normal mutfak yağı kullanmayacağım. Bu arada <laughs> bu mika bardakları da yine bit pazarından, başka bir tezgahtan parasız aldım arkadaşlar. Dedim bu da satılır mı abi dedim ya. Ne yapalım işte dedi, satacağız falan dedi. Dedim satılmaz bu dedim, olmaz. Hani kullanılmamış ama yine de bit pazarında tezgahta toz içinde satılmaz bu dedim. İyi al o zaman senin olsun dedi. Ben de aldım. Bakın şimdi bu işe yarıyor. Yani fotosentez yöntemiyle su ve gıda ihtiyacımı da halledersem bu hayat bana gerçekten beleşe gelecek artık. Birçok şeye para vermeden ulaşmaya başladım ki ulaşmak lazım zaten. Bir şeyi geri dönüştürürken çok fazla para harcıyorsanız o dönüşüm dönüşüm değildir aslında arkadaşlar. Mümkün mertebe ne kadar az para harcarsanız o daha anlamlı, daha mantıklı bir dönüşüm oluyor. Beton ve bu ışıltılı camın bir araya gelişi inanılmaz güzel bir görüntü verecek. Şimdi boş kısımları tabana gelecek şekilde yerleştiriyorum. Harcı şöyle bakın, önce bir kaşık dökeceğim. Yani harcı dökerken yavaş yavaş dökeceğim. Birdenbire dökmeyeceğim. Şöyle hafif hafif vurdurarak harcın oturmasını sağlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi dolmaya başladı bile. Bardakları harçla iyice doldurdum arkadaşlar. Şimdi bakın fırçayı şöyle ıslatıyorum. Fazla suyunu hafifçe atıp harcın üzerine minik dokunuşlar yaparak baskı uyguluyorum. Evet, işlem bu kadar. Şimdi bir gün kuruması için bekleyeceğim. Bir gün sonra kalıptan alacağım. Şamdanları artık kalıptan almanın zamanı geldi. İki tanesini çıkarttım ben zaten. Üçüncüyü birlikte çıkaralım istedim. Şöyle hafif hafif bakın vuruyorum ve düşüyor. Bu kadar basit. Şu kenarlarda parçalar var. Onları bir bez parçası ile şöyle Güzelce temizleyeceğim. Çünkü zımpara falan yapmayacağım. Oldukça natürel bırakacağım. Boyama da yapmayacağım. Sadece vernik atacağım arkadaşlar. O da mum aktığı zaman rahat temizlemek için. İç kısımlarında minik boşluklar var bakın. Onları isterseniz doldurabilirsiniz. İstemezseniz böyle de kalabilir. Ama ben doldurmak istiyorum. Yani mum koyduğum zaman rahat dursun istiyorum. Oraları da nasıl dolduracağım onları da göstereceğim. Bir kapta böyle biraz saten alçıyı sulandırdım arkadaşlar. Bakın çok az az diplerine dökeceğim. Hem mumun daha iyi durmasını sağlayacak hem de o boşlukları kapamış olacağım. Hem de daha güzel bir görüntü de vermiş olacak tabii. Verniği sürdükten hemen sonra arkadaşlar zemin koruyucuları yapıştırabilirsiniz. Hatta zemin koruyucularını yapıştırdıktan da hemen sonra ters çevirmenizi tavsiye ederim. Bir basınç olsun ve iyice yapışsınlar. Elimde bozuk spotlar vardı ve onlardan endüstriyel tarzda şamdanlar yaptım. Özellikle evinde spot aydınlatma kullananlar için çok güzel bir çözüm olabilir bu. Birbirini tamamlayan, oldukça natürel bir görüntüye sahip, inanılmaz tarz bir iş çıktı bence. Şimdi birer tane mum koyacağım. Bakalım neye benzeyecek. Öncelikle şunu söylemem gerek. Bu şamdanlara aşırı süslü mum yakışmaz. Oldukça sade, şu bakkal mumu dediğimiz mumlar var ya arkadaşlar. Boyu da çok fazla uzun olmayan, işte onlar böyle bir tasarım için ideal bir görüntü verir. Bakın. Eğer çok şaşalı bir mum koyarsanız yapmış olduğunuz natürel tasarıma çok ters bir durum çıkmış olur ortaya. Yani dekorasyon açısından baktığımızda endüstriyel tasarımlara oldukça sade dokunuşlar yapmak gerekiyor. Ama ben biraz daha gösterişli mum kullanmayı seviyorum diyorsanız eğer, metalik renklerde oldukça sade mumlar da var arkadaşlar bunun gibi. Böyle bir mum da tercih edebilirsiniz. Ama emin olun ki bakkal mumları bu tasarıma inanılmaz güzel bir şekilde yakışıyor. Eğer bu tarz çalışmalar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bildirimleri açarsanız videolarımı ilk önce siz izlersiniz. Bir şeyleri çöpe atmaktansa değerlendirmek oldukça keyifli arkadaşlar. Umarım siz de geri dönüşüm videolarımı keyifle izliyorsunuzdur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.